Hop şuraya kepimi asmıştım, gören var mı? Kepimi gördünüz mü lan?
Boş ver Kep abi. İçtimaya çağırıyorlar.
Ben kepsiz çıkmam böyle içtimaya ha.
Yahu yürü.
Kepsiz çıkmam abi. Ne çıkacağım abi?
Abi ceza yiyeceğiz. Memnun başı yakacak yine askerliğimizi.
Ya ben kepim olmadan ne zaman çıktım içtimaya?
Taktın sen de kepe abi.
Çıktı mı? Ya ne çıkacağım abi?
Asker.
Ops. Emret yani komutanım.
Şapkan nerede asker?
Şapkam dış mihraklar tarafından çalındı komutanım.
Peki ne ayak bu ayaklar asker?
Bana göre postal bulamadılar birader. Yani komutanım. Buldular da 46 numara postal bulamadılar.
Ya demek askeriyi suçluyorsun ha? Utanmıyor musun bu ada vapuru gibi ayaklarla askere gelmeye ha? Eşek herif. Buradan gidene kadar ben senin ayaklarını Japon ayağı gibi minicik yapmasını bilirim.
Pardon yani anlayamadım komutan.
Sana üstlerinde nasıl konuşulacağını da öğreteceğim asker. Başla şimdi komanda dansına.
Ben mi? Ben bilmem ki komando dansını falan. Bak biz sana güzel bir alay çekelim şimdi. Hadi çocuklar hoba!
Kes! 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 Sürünme vaziyeti al! Sürünme vaziyeti al! Sürün! Sürün!